Merhaba arkadaşlar. Harflerde bulunan sıfatlar, harflerin bizzat mahreçlerine bağlı olarak tabiatlarında bulunan ve hiçbir zaman ayrılmayan özellikleri vardır. Haydi hep birlikte başlayalım. S. Dil ucunun ön dişlerin arasına teması ile peltek olarak çıkartılır. S. Bir elif uzatması var arkadaşlar, uzatıyorum. S, Ş. Ş harfimiz dil ortası üst damağa yükseltilip yapıştırmadan fısıltılı bir şekilde çıkarılır. Harfin sesi ağız içinde yayılır. Ş, S, Ş, S, Ş. S harfimiz keskindir arkadaşlar. Dil ucunun yanlarından keskin olarak çıkarılır. S, Ş, S, Ş, S, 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 S. Her ikisi de incedir ancak buradaki göstermiş olduğum S harfimiz keskin olarak telaffuz edilir. Buradaki ise peltektir arkadaşlar. S, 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 S. S harfimiz dil ucunun yanlarından keskin olarak çıkartılır, kalın seslidir. Ayrıca dilin ortasının ya da gerisinin üst damağa yükselmesi gerekir. Dil yanları ise üst damağa yapıştırılır. Keskin olarak telaffuz edilir. S, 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 S. Ş, E, Ş, E, E, H. Hem E hem H harfimiz boğazın göğüs kafesiyle birleştiği kısımdan telaffuz edilir. Her iki harfimizi telaffuz ederken dil ortası ya da gerisi ve dillerimizin yanları alt çenede kalır. E, H, E, H, E, A, E, A. A harfimiz gırtlak kısmından çıkarılır. Kalın sesli gibi görünse de ince seslidir. Ancak ağız fazla açılmadan kalın sesli gibi telaffuz edilir. A, E, A, E, A. H. H harfimiz arkadaşlar tıpkı A harfimiz gibidir. Gırtlak kısmından çıkarılır. Kalın sesli gibi görünse aslında ince seslidir. Ancak ağız fazla açılmadan kalın sesli gibi telaffuz edilir. H, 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 H.
K, H. K, dil kökünden yani ağzın en gerisinden kalın ve tok bir sesle çıkarılır. Harf mahrecinden oynatılır. K, H. H, boğazın ağız ile birleştiği kısımdan çıkartılır, hırıltılı ve boğuktur. H, K, H, K, H. Ortak özelliği ise dilin ortasının ya da gerisinin üst damağa yükselmesidir. Kalın seslidir. Ayrıca dil yanlarının üst damak ile arasının açık olması gerekir. K, H, H, G, H, G. G harfimiz Türkçedeki yumuşak G'ye benzer arkadaşlar. Her iki harfin ortak özelliği harf telaffuz edildiğinde dilin ortasının ya da gerisinin üst damağa yükselmesidir. Kalın seslidir. Dil yanlarının üst damak ile arasının açık olması gerekir. H, G, H, G. K, K. K, Türkçedeki K harfimize benzer arkadaşlar. Bir elif uzatması var, uzatıyoruz. K, K, T, Ta, T, Ta. Her iki harfimiz telaffuz edilirken dil ucu üst ön dişlerin dibine değdirilerek telaffuz edilir. T ince seslidir. Ta kalın seslidir. Birbirinden farkı ise şudur arkadaşlar. Ta harfimiz dil ortasının ya da gerisinin üst damağa yükseltilerek telaffuz edilir. Ayrıca dil yanları da üst damağa yapıştırılır, mahreç oynatılır, kalın seslidir. Ta, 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 T, ta, T, ta. Y harfimiz Türkçedeki Y harfi gibidir arkadaşlar. Y, Z. Bakın Z harfimiz dil ucunun yanlarından keskin olarak telaffuz edilir. Z. Hani vardır ya arı vızıltısı. Vız. Oradaki Z. Y, Z. Y, Z. Z, C. Z, C. C harfimiz de Türkçedeki C harfine benzer arkadaşlar. Z, C, Z, C, Z, D, Z, D, Z, D, Z, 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 Z. Bakın arkadaşlar, her ikisi de peltektir. Arasındaki fark ise buradaki gösterdiğim Z ince seslidir. Diğeri Z kalın seslidir. Z, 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 Z. Z harfimiz kalındır, peltektir. Dil ortasının ya da gerisinin üst damağa yükselmesi gerekir. Ayrıca dil yanları üst damağa yapışır arkadaşlar. Z, Z. Z ise dil yanlarının sol ya da sağ azı dişlere teması ile çıkartılır. Dil ortası ya da gerisi üst damağa yükselir. Dil yanları üst damağa yapışır arkadaşlar. Va, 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 va. Bakın birbirine sesler çok yakın arkadaşlar. Yalnız bunların telaffuzlarına dikkat edelim lütfen. Tekrar ediyorum. Şuradaki Z harfimiz kalındır, peltektir. Dil ortası ya da gerisi üst damağa yükselir. Dil yanları üst damağa yapışır. Z. Buradaki ise arkadaşlar gösterdiğim harf dilin yan tarafının sol ya da sağ azı dişlere teması ile çıkarılır. Dil ortası ya da gerisi üst damağa yükselir, dil yanları üst damağa yapışır. Za, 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 za. Evet arkadaşlar, e, buradaki harfimizin e, mahreci biraz zordur. Çünkü Türkçe'de kullanmıyoruz. Onun için tekrar ediyorum. Dilin yan tarafının sol ya da sağ azı dişlere teması ile çıkartıyoruz arkadaşlar. Azı dişlerimize temas ettiriyoruz. Dil ortası ya da gerisi üst damağa yükseltilir. Dil yanları üst damağa yapıştırılır. Va, va. Sorularınızı yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Kanalıma destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.